Meryem. Kızım ayakkabıların yanındayım. Sen neredesin? Ya Meryem, ayakkabıların yanında seni ararken sen oyuncak mı bakmaya geldin? Ama bugün oyuncak bakmayacağız. Bana bakar mısın? Bugün okul kıyafeti yapmaya geldik. Okul kombini, okul ayakkabısı, okul çantası. Sen hala oyuncak bakıyorsun ya. Hangisini beğendin? Aa, bu Barbie erkeği yeni gördüm. Yeni mi gelmiş? Adı neymiş Meryem?
Ekstra galiba.
Ya bak burada da bir tane varmış. Meryem tamam hadi oyuncakları bırakıp kombinimize devam edelim mi? Hadi ayakkabı bakmaya gidelim. Hadi gel bak ayakkabılar burada. Gel bakalım hangi ayakkabıyı beğeneceksin.
Bunlar ayakkabı değil.
Evet ayakkabı işte, beğenmedin mi buradaki ayakkabıları? Nasıl bir ayakkabı istiyorsun? Burada ayakkabı beğenmedin mi? Tamam o zaman başka yere gidiyoruz. Meryem Şura ya ayakkabı almaya geldik. Şimdi şapka bakıyorsun ya. Olur mu? Bir tak da göreyim. Yakışacak mı kızıma? Bak ayna bu tarafta değil. Bak ayna bu tarafta. Gel seni aynadan çekeyim. Bakayım nasıl oldun. Arkadaşlar Meryem okula hazırlanırken tatile hazırlanıyor. Kız tatile gitmiyoruz, okula gidiyoruz. Okul alışverişine geldik. Sen hala süsleniyorsun ya. <laughs> Ya bakabilir miyim sana? <laughs> Çok güzelsin. Şu çantayı da tak bakayım. Meryem 10 saniyede kaç şapka takabilirsin, oynayalım mı? Tamam o zaman hazır mısın? Şapkaları yerine koy. Bana ver bunları. Ben sayacağım, sen takacaksın, tamam mı? Kaç tane şapka takarsan. Dur hazır mısın diyeceğim. Aa yere düşürdün, olmaz böyle. Kaldır onları, topla onları da bana ver. Onları da bana ver. Kız elim şapka doldu. Bir dakika dur.
Ver.
1, 2, 3. Ama hayır kafana takacaksın, öyle değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı olmaz. 7, 8, 9, 10. Bakayım. 3 tane şapka takabildin. Kaldır bakayım. Hayır sayım bitti. Ya Meryem buraları yıktın. Ne hale soktun buraları ya. Meryem şura şapka kombini yapacaktık. Bakar mısın ne hale getirdin buraları. <laughs> Tamam hadi hadi bırakalım da bunları gidelim. Olur mu? Böyle tatile çıksan çok komik olur bence. <laughs> Sence? Hangisini beğendin? Tamam hadi bunlardan hangisini beğendin sen onu alalım. Bak şu yerdeki kediciyi alalım. Olur mu?
Tamam, tak bakayım onu. Bakayım şimdi sana. Evet, kararımızı verdik. Kombinimize de çok uydu. Kalk bakayım ayağa. Tamam. Bir tane de çanta alıyoruz ve gidiyoruz. Kombinimizi tamamladık mı? 10 üzerinden 10 veriyorum sana. Görüşürüz. Öpücük at bakayım bana.
Bence okul kombinim bu olsun. Hadi bay bay.
Okul kombinin bu olamaz. <laughs> Görüşürüz.